Ne diyor biliyor musunuz bir zat? Dil penahı gün dil penahı kibriyadır. Yıkma gönlün kimsenin. Kence esrarı hüdadır. Yıkma gönlün kimsenin. saatı kudretle yaratılmıştır gönül. Sun'u Mevla'dır. Yıkma gönlün kimsenin. Mülkü hak, Darül bekadır. Yıkma gönlün kimse. Kalbi mümin beyt Rahman hac Ekber ondadır. Secdegâh-ı Mustafa'dır. Yıkma gönlün kimse. Ey Nesimi kendi vahdet hanesidir bu gönül. cilvegâh Evliyadır. Yıkma gönlün kimsenin. Yani diyor ki insanın gönlü Allah'ın azametinin tecelli ettiği bir mahaldir. Öyleyse o gönlü yıkma ki ilahi kibriyaya dil uzatmış olmayasın. Ve o gönül ilahi sırlar hazinesidir. O gönlü yıkarsan o sırlardan mahrum kalırsın. Allah'ın zatı insanın gönlünde mevcuttur. O gönle, o şura, o nefse, o benliğe dil uzatırsan, o senin söylediğin kötü söz, ta gider, zatı ilahiye dokunur, sonra ömür boyu çekersin ettiğini. Ve kalbi mümin, Rahman'ın beytidir. Ve Hacı Ekber de, ondadır. Hani demiş ya birisi o Mekke'deki Kabe İbrahim'in elleriyle örülmüş taşlardandır. Ama insanın gönül Kabe'si Allah'ın kudret eliyle meydana getirilmiştir. İşte öyledir insanın gönlü. Ve o gönül secdegahı Mustafa'dır. İşte bu zatın dediği gibi biz İnsanların varlığında Allah'ı bulmaya çalışalım. Bilin ki Allah'a giden yol benim gönlümden geçer, sizin gönlünüzden geçer, karşınızdaki insanların gönlünden geçer. Sizin hitabınız her ne kadar zahirde karşınızdaki surete ise de, gerçekte o suretin ardındaki varlık olan Allah'adır. Sövdüğünüzde farkında olmadan Allah'a sövüyorsunuz. Sevdiğinizde farkında olmadan Allah'ı seviyorsunuz. Canınız, gönlünüz, yüreğiniz Allah'ın varlığıyla kaim ve daimdir. Öyleyse bilin ki insanı sevmekten daha büyük bir ibadet yoktur. Çünkü sevdiğiniz o varlık insan isminin ardında Allah'tır. Allah. Sakın ha ki sanmayın yukarıda ötelerde bir tanrıdır. Tüm varlığın her zerresinde mevcut olan yüce zattır o. Kuşu da sevin, kediyi de, köpeği de, insanı da, çiçeği de her birinde onu görün. Balıklarım vardır benim evimde, akvaryumda. Kedim vardır, oğlum derim adına. Bir kedisi, kucağımdan kalkmaz. Çiçeklerim vardır. Sayısız. Her biriyle gider konuşurum. Anlarlar beni. Sevgiyi hissederler. Serpilirler, büyürler, şaşarlar insanlar. Nasıl oluyor senin elinde bu çiçekler bu kadar kısa zamanda büyüyor, gelişiyor diye. Onları geliştiren şey Onlarla olan ilgi sevgidir. Onları sevmekle sanıyorlar. Ben kediyi seviyorum sanıyorlar. Ben köpeği seviyorum. Sanıyorlar ben çiçekleri seviyorum. Bilmiyorlar ki ben Allah'ı seviyorum. İnsanın yaşamında sevgiden güzel bir şey olamaz. İnsanın yaşamında paylaşmaktan güzel bir şey olamaz. Çünkü paylaştığınız varlık Allah'tır. Onunla yaşamımızı paylaşıyoruz biz farkında değiliz.